Bebeklerin gece sık uyanıp ağlaması normal midir? Yani bu konuda illaki size çok fazla soru geliyordur diye düşünüyorum. Neler söyleyebiliriz?
Bir de sık uyanması normal ama uyanıp her seferinde ağlaması ve o uyanıklıkla geçen sürenin uzaması çok istediğimiz bir şey değil, hoşlandığımız bir şey değil.
Hı hı.
Bebeğin de ebeveyni de zorlayan süreçler. Yani o aralığın iki döngünün arasındaki küçük uyanıklıkların olabildiğince kısa olmasını istiyoruz. Ağlamayla, çok uyarılmışlıkla geçsin istemiyoruz. Burada eğer bebeğimizin dediğim gibi, çünkü bir süre sonra anne ve baba bebeğin ritmini, huyunu, suyunu, bu neyin ağlaması, bu neyin şikayeti, mızmızlığı gibi bunları çözümleyebiliyor.
Hı hı.
Bebeğe duyarlılıkla, bebek acaba ne diyor diye dinleyen ebeveynler bunları ayırt edebiliyor. Bebeğimizin başka bir şikayeti yoksa eğer, sıkça uyanıp ağlıyorsa aslında bu sırada başka şeyler aklımıza gelmesi gerekiyor. Acaba uykuya dalarken çocuğumuzu yeterince koçluk yapabiliyor muyuz? İyi yönlendirebiliyor muyuz? Gibi sorular akla geliyor. Dahası acaba bebeğimiz normal bir şekilde o iki uyku döngüleri arasında uyandığında çok mu uyaran veriyoruz? Çünkü bebekler ağlar uyandıklarında ama biz onları hemen kucağımıza alıp işte sallayıp teskin etmeye çalışırsak, biz de çok alert bir şekilde yine uyandı bebeğim diye korkarsak, gerilirsek bunun hepsinin tamamını bebek hissedebiliyor. Ve o zaman da bebek daha da uyarılıyor. Tekrar uykuya döneceği varsa da dönmüyor. Yani orada bebeğin uyanıp ağlaması normal midir de sağlıklı bir bebek için yönetilebilir bir süreçtir. Sıkça uyanır, o sağlıklıdır ama uyandığı her dönemde şiddetli ağlamalarla, uzun uyku bölünmeleriyle geçiyorsa bunu normal kabul etmeyip burada bir uykuya müdahale etmeyi düşünüyoruz ve istiyoruz. Ama dediğim gibi yani tıbbi bir problemi olmadığını düşündüğümüz bebekte. Çünkü sık uyanmaların başka tıbbi sorunlara da işaret edebildiğini biliyoruz. Mesela reflüler bunda neden olabiliyor. Çok tok yatırılan bebeklerde, anne sütüyle beslenenlerde çok sık gördüğümüz bir şey değil. Çünkü o çok ihtiyaca binaen sekrete edilen bir şeydir. Bebeğin ihtiyacı kadar emer ve bırakır. Daha formülle beslenen bebeklerde çok yüksek volümlerde beslenebiliyor ve bunlar çok sık reflüye neden olabiliyor. Fizyoloji reflünün ötesinde onu sık uyandırabilen, canını yakan asidik bir mide içeriğinin boğazına gelmesiyle uyandırıyor olabilir. İnek sütü protein alerjilerinde bazen böyle çok sindirim sisteminin zorlandığı durumlarda bebeklerimiz gece uykularında zorlanıyor olabilir. Bunlarda biraz daha iyi bakmak gerekiyor. Bir de dönemsel olarak da değişebiliyor bunlar açıkçası. Yani bebeğin gelişim dönemlerine göre de değişebiliyor bu süreçler.
Hı hı.